Bir iz var mı Altugan?
Gün doğuşundan gün batışına gece boyu dört nala at sürdük komutan Ulugan. Ne tüten bir duman, ne de yanan bir ateş gördük. Osman'dan hiçbir iz bulamadık.
Var git. Osman'ı bulmadan bir daha yanıma sokulma. Ne yemek, ne su. Size uyku bile yok. Var git, yıkıl. Kızıl Hatun, İlbay ve avradı. Siz de dört koldan Osman'ı arayacaksınız. İntikam istediniz, işte meydan.
Ben işimi yalnız yaparım Ulugan. Yanımda ayak bağı istemem.
Sofya, sen beni başkasıyla karıştırma. Benim dostum olmaz. Düşmanım da yaşamaz.
Kendi aranızda it gibi dalaşmayı bırakın. Osman'ı bulamazsanız ölümlerden ölüm beğenin. Ah Ulugan, Osman'ı bulamazsan Olcaytu'ya ne hesap vereceksin ha?
İlbay, bu şeytan bir işler karıştırır.
Adı üstünde şeytandır. Nihayetinde ondan her şey beklenir.